Bazen küçücük değişiklikler hayatımızda kocaman etki yaratabiliyor. Benim de hayatımı değiştiren üç küçük değişiklik var ve bugün onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben Gülçiçek, kanalıma hoş geldiniz. Birincisiyle başlamak istiyorum. Yazmak. Yazın arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yazın. Nasıl bir gün geçirmek istediğinizi yazın. Ee, neler yapmak istediğinizi yazın. Neler hissediyorsunuz yazın. Nasıl bir hayatınız olsun istiyorsunuz yazın. Manifest teknikleri. Yazın arkadaşlar. Bolca yazın. Neler istediğinize dair yazın. O kadar iyi geliyor ki içimizi boşaltmak, aynı zamanda neler istediğimizi görmek açısından çok ama çok güzel ve çok belirleyici bir şey olduğunu düşünüyorum. Günlük olarak kısa dahi olsa mutlaka bir şeyler yazın. Telefonunuza yazabilirsiniz, deftere yazabilirsiniz ki ben yazılı olması taraftarıyım bunun. Aynı zamanda manifest defteri tutabilirsiniz ki ben bunu çok seviyorum ve gerçekten o kadar işe yarıyor ki bununla ilgili isterseniz ayrı bir videoda çekebilirim. Yazdıklarımın gerçekleştiğini ve nasıl gerçekleştiğini anlatabilirim. E, manifest defteri oluşturabilirsiniz, günlük gibi yazabilirsiniz, hissettiklerinizi yazabilirsiniz ya da nasıl bir hayatınız olmasını istiyorsunuz, neler gerçekleştirmek istiyorsunuz ya da günlük planlarınız. Ama mutlaka yazın. İkinci küçük şeye gelecek olursam, kendinize vakit ayırmak. Çok kısa bile olsa gün içerisinde beş dakika da olabilir, yarım saat de olabilir. Çok kısa dahi olsa kendinize vakit ayırın. Bu kafanızı boşaltmak için olabilir, sevdiğiniz bir şey yapmak için olabilir ama kendinize ayırdığınız bir zaman dilimi olsun. Ne yapmak istiyorsanız gün içerisinde yapmak istediğiniz her neyse onun için kısacık da olsa bir vakit ayırın. Üçüncü küçük şey ise aslında bence etkisi kocaman olan bir şey. Bedenine ve vücuduna yatırım yapmak, zaman ayırmak ve değer vermek. En önemlisi de bu bence. Bedenine, vücuduna, kendine yaptığın yatırımlar. Bu gerçekten hayatınızı değiştiriyor arkadaşlar. Yediğiniz yemek, içtiğiniz su, gittiğiniz yerler, ki gittiğimiz yerler neden etkili? Enerjimizden kaynaklı. Yaptığınız sporlar, hiçbir şey yapamıyorsanız bile mutlaka yürüyüş yapın. Akşam yürüyüşü olur ya da ne bileyim dizi mi izliyorsunuz? Dizinin karşısında otururken bile kalkın bir şeyler yapın. Ama enerjiniz olsun. Yani kendinizi yenileyin, bedeninize iyi bakın. Bunlar hayatınızı gerçekten değiştiriyor arkadaşlar. Kendinize ayırdığınız, bedeninize ayırdığınız o yaptığınız şeyler, ayırdığınız o zaman dilimi o kadar iyi geliyor ki.
En önemlisi de bu galiba. Ayrıca bu üçüncü maddenin içerisinde sayabileceğim cilt bakımı, sağlıklı beslenme gibi düzenler ise, yani bu rutinler ise bize kendimizi inanılmaz iyi hissettiren şeyler ve mutlaka deneyin, mutlaka yapın dediğim şeyler içerisinde yer alıyor. Çünkü ne kadar temiz olursak hem vücut olarak hem beden olarak hem enerji olarak bu bizim hayatımıza dışarı gösterdiğimiz kişiye ve ruhsal olarak bize yansıyor arkadaşlar. Bu üç küçük değişiklik benim hayatımı güzelleştirdi. Eğer sizin de uyguladığınız, yaptığınız böyle küçük değişiklikler varsa yorumlara mutlaka yazın. Videomu beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın. Çok öptüm.